Sese doğru yepis yeni bir P U B G Mobile'a doğru gelin gençler. Karşımda sevgili Ümidi Zıbabo Men var. Ne haber Ümit?
İyilik abicim senden.
Ben de iyiyim, her şey yolunda gençler. Sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz ve P U B G Mobile'de kutup modunu oynamaya devam ediyoruz. Novatra tarafına doğru atladık. Bakalım karşımıza neler çıkacak. Hazır mısın Ümidi? Kaç kill yazayım?
Hazırım abi be.
Ümit diyor ki yorumda abi diyor Groza'yı diyor niye almadın diyor.
Ya abi valla
Bütün yorumlar aynı şekilde, Groza'yı niye almadın?
çılgın grozacılar.
Vay arkadaş ya. Alasım gelmedi gençler ya. Groza bizi bozar ya Groza falan. Şunları topla topla. Silah bulamadım ben hala. İnanabiliyor musun? Böyle bir şeye.
Benim evde çoktu.
Ben sesler duyuyorum. Hala silah bulamadım. Bu bir şaka mı? Aynı yerimi geziyorum ben. Aynı evi geziyorum.
Geliyorum abi yere. Basalım abi adamları.
Basalım vallahi. Pek bir şeyim yok ama Allah ne verdiyse. Neredelerdi? Şu taraftan geliyordu ses.
Bilmiyorum ki.
Şuradan bir yerden ses. Aha. Aha.
Aha.
Aha. Kim o? Göremiyorum ben. Aha gördüm.
Nerede?
Ümit şu karşıda köprüde. Sağda. Burada burada sağda. İki kişi. Ezdim geçtim, bir ses daha.
Güzel.
Sen miydin o? Tamam. Vay arkadaş ya, adamlar. Var mı bir şeyleri? Topla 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 topla. M dört yüz on altı.
Tam buradan kaçalım diyorlardı.
M dört yüz var. Alacaksın mı?
Evet abi.
Tamam, ben de o zaman şöyle oynayayım. S L R. Kim o?
Aha. İki kişiler abi, yanıma gel.
Geliyorum. Dur geliyorum. Ümit neredesin?
Ayak izleri burada gösteriyor. Aha gördüm.
Ha? Ay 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 ay. Lan hayır ya.
Birini düşürdüm.
Ümit buradayım buradayım da.
Neredesin Hasan abi?
Ar- öbür adam da burada Ümit ama benim enerjim çok az. Bekle hemen bir enerji basıyorum.
Tamam bas sen, ben koruyorum burayı.
Tamam koru. Geliyor adam geldi.
Tamam.
Ben çıkıyorum.
Tamam çık, ben arkandayım.
Burada burada. Burada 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 burada.
Camda.
Burada burada öldürüyor. Helal sana be.
Oh.
Kurtar beni. Ahoy kaptan. Vay arkadaş.
Abi her yerimizde leş var lan, ne biçim gözüküyor.
<laughs> Aynen bunda katliam olmuş.
Bak hele abi sağa doğru.
Gördüm. Var ya. Tavuk mu adam mı Ümit? Orada tam karşında bir, bir şey var. Tavukmuş. Allah'ım o tavuklardan nefret ediyorum ya. Ama var ya tam pencereden atlarken gördüm adamı.
Ama aynen. Abi beni de pencereden atlarken gördü, ilki öldürmedi.
O ama o animasyon bir giriyor ya. O animasyon dönüşü de yok. <laughs> Aşağı doğru inecek ya.
İkimiz, ikimiz de camdan atladık.
Ses var. Gördüm. Adam burada Ümit. Görmedi.
Hayatına, doğduğuna doğacağın.
Adama ne
Arkadaşı var mı? Yok. Adama
mermisi vardır inşallah.
bakayım ben bir. M dört yüz on altısı var.
Oh be. elli yedi mermi daha bulduk.
Tamam. Şuraya bir gireceğim abi. Bir dakika, şu üç x ne alaka ya? Allah için bir git. iki x gel. Sana da altı x. Şunları bir ayarlayalım. beş elli altı lazımsa vereyim. Attım.
O kask seviye üç.
Ne diyorsun? Destur komşum, biz geldik. Kimse var mı? Kimse var mı?
Selamun aleyküm.
Tavukları pişirmişem. Az sonra fırtına gelmiş olacak. Buraya yakabiliriz.
Bu sefer az kişi kaldık.
elli iki kişi kaldı. Bak bir ateş yakmış bile ya. Ne aceleniz var? Mangal mı yapıyorsunuz hemşerim ya? Haydi memlekete millet hayırlı olsun. Ateşimizi yaktık, mangalımızı.
Ve boom.
Ağaç dalı at.
Dalları da attım.
Ben de attım bir sürü.
Tamamdır.
Hatta ne yapacağım biliyor musun? At ya. At şunları da at. Heh. Yansın dursun. Yansın geceler.
Abi yakınımızda bir tane.
Şimdi bakıyorum. Arkamızda şurada var. Şurada var. Çok da yakınımızda yok. Tamam bas hadi bas gel.
Tamam yüz seksen altı saniyelik bastım, yetiyor.
Şu sol tarafta
Ama abi çok gittin be.
güneşin altı. E oğlum işte ısıtıcı. Bak.
Ben ama full bastım artık.
Güneşin altı dediğin. Güneşin altı dediğin. Lan neresi ya?
Abi canının sağ tarafında güneş var ya. Onun altında süre sayıyor.
Canımız. Ha evet tamam. Ama artık basacağız.
Hatta aslında bir yirmi beş saniye kaldı ama.
Tamam basacağız. dört bombam var mı?
Adamlar ateşin dibinden gidecek.
Yok gel. İki ateş var Ümit.
Tamam önce orayı bir basalım.
Gencolar biz geldik. Müsaade var mı?
İçerideler, bizi görüyorlar. Öldü.
Görmeden sıktım herifi.
Başka var mı?
Yok. Of. Vay arkadaş.
Mermi ver, mermi ver.
Somur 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 somur. <laughs> Neyi var neyi yok bilmiyorum.
Grozası var abi istiyorsan.
Sonra aman hakikaten diyecekler ki abi Groza vardı niye almadın? Aldım sizin için aldım. Tamam. Şimdi ısıtıcı paketim var mı benim?
Yandakini de basalım mı? Abi bitti bitti, boşa basma ısıtıcı.
Ha tamam dur, panik oldum çünkü. Bir geliyor, biri geliyor Ümit, biri geldi.
Tamam sakin ol. Tamam. Gel sen de merdivenlere.
Ayak sesini duydum.
Merdivenlerin oraya gel.
Tamam dur.
Kafayı görünce sıkalım.
Tamam sen ona bak. Bismillah.
Öleceğiz gibi hissettim.
Baskın basanındır. Buranın içinde değiller.
Budur.
Öldüler.
Yalnız önüme öyle bir geçtin ki Ümit.
Aa. Abi ben de arkadaşını öldüreyim diye geçtim. Hiçbir şeyler yokmuş be.
Biliyorum biliyorum da yani var ya, görmeden rastgele sıktım gene yani. Burada S L R var eğer istiyorsan. Bir se- yalnız bir araç sesi duydum.
S L R ne abicim?
Bir dakika şöyle bakıyorum. Alanın içindeyiz abi. Acele etmeyelim. yirmi beş kişi var.
Aynen aynen sakin. Artık sonlardayız. Sende snip olarak ne var?
Ee, S L R var bende. altı x dürbünle beraber iş yapar. Yeter ki adam görelim.
Bende kar doksan sekiz var.
Adam yok ki. Oo baby. Hele soruşunda bir şey vardı böyle. Sende ne var silip olarak? Ses mi var? Evet ses var Ümit.
Ben bir bakayım arkadaşına, belki öldürebilirim.
Öldür öldür. Aha buradan da ses geliyor Ümit. Ha sen misin? Tamam. Vay arkadaş. Ölme.
Arkadaş orada. Gelsin Hasan abi artık.
Geldim.
Kaldırmasına izin vermiyorum. Yes be.
Tamam.
Alın lan.
Nerede onlar? Şimdi öbürü nerede?
Sit herifler.
Kayanın arkasına gidiyorum ben.
Oradalar abi, git. Tamam, hepsi öldü.
Ayak karşıda sıkıyor birisi.
Ama bize değil o herhalde.
The blizzard will arrive in sixty seconds.
Bilmiyorum.
Please enter a building and light a fire to stay warm.
Şuradan bir bakabilir miyim ben? Şu baktığım yönde biri sıkıyor ama. Gördüm adam sanki bir şey geçti ama. Ümit sen açıkta duruyorsun galiba. Abi S L R'la adama sıktım sıktım bir tanesi bile değmedi biliyor musun merminin? Abi biri gidiyor.
Abi val.
Şurada karşıda. Drop'a geldiler Ümit, iki kişi.
Gördüm, sık abi. Ama abi çok açıkta durma, gel. Hasan abi kendine bir siper al.
Ümit arkadaşları var, ölmediler.
İşte kendine bir siper al da ölme.
Dur buradan uzaktan sıkacağım onlara.
Basalım mı, onlar düşmüş.
Düşürdüm de ölmediler işte, arkadaşları var.
The blizzard has arrived.
Tüh be.
Please enter a building as soon as possible and light a fire to stay warm.
Sen siper al deyince kaçtım içeriye ben. Dur uzaktan sıkmaya çalışacağım ama. Ya abi oradakiler...
elli altı.
Aha orada ısıtıcı yaktılar Ümit.
Evet abi işte kurtardılar birbirlerini.
Aynen.
Zaten onlarla biz final oynayacağız.
Gördüm. Gördüm onları.
Sık biraz o zaman.
Sıkmadım, bekledim.
Korksunlar. Abi şurada bir adam var.
Nerede? Aha.
Bayılttım.
Tamam içeri kaç, içeri kaç.
Öldürdüm.
Onlara ses yaptık.
Gelsinler abi, yeriz onları.
Tavukları adam sanıyorum hala ya.
sekiz. sekiz kaldı.
Acaba drop nereye düştü ya?
Onlarla bizim aramızda bitecek.
Ne diyorsun? Bakayım mı şöyle bir drop'a?
Bak abi onlar zaten korkuyor ya, çıkmıyorlar.
Aa, drop dibime düşmüş Ümit. Kolla beni.
Al. Tamam.
Onlar beni görememe ihtimalleri çok yüksek. Ama birileri pısmışsa o kötü. Koşuyorum Allah ne verdiyse.
Dibim dediğin yere bak hele abi.
Oğlum dibim işte. Bak geldim bile ben.
Tamam hadi çabuk ol.
D B C diyor ya. Ay ay. Ümit arkamdan sık.
Geri gel.
Ya aha. Kim nereden sıktı anlamadım bile, yemin ediyorum. Karşıda birisi vardı herhalde. Karşımda Ümit tam. Ee, yani bana göre üç yüz kırk yönünde. Oradan öyle bakıyor abi. Isıtıcıyı basmış.
Sen öldün mü?
Hayır düştüm. Gel sana, ama beni vuracak şimdi.
He, canın ne kadar?
Vurur büyük ihtimalle. Vuruyor.
Arkası.
Vurdu. Önemli değil. Ben seni yönlendireceğim abi. Kayanın arkasında. Orada bir kaya var. Kayanın arkasında. Burası neresi lan? Sen neredesin?
Abi ve işte drop, airdrop burada. Aha.
Uzakta bak. Arkanda tam. Hah o yönde. Orada. Sağa doğru dön biraz daha mesela.
Tamam tamam gözüktü bende zaten.
Ha orada orada işte. Göremiyorum ben şimdi ama.
Bana mı sıktı o?
Sana sıktı. Herif ısıtıcıyı basmış yukarıya çıkmış. Şimdi zaten güneş zaten de. O öyle bekleyecek abi, senin çıkmanı falan bekleyecek. Bomba falan atabilir ama sabit durma. Haydi Ümit, karşında adam var solda. Airdrop'a gitti. Airdrop'un oraya gitti. Bak airdrop'un orada.
Gördüm.
Onu al Ümit. Sinsi sinsi gitti Ümit. Ve tavuk mu lan yoksa? Adam değil miydi? Ama arkanda adam seni vurabilir, dikkat et. <laughs> Karşıya gitmiş.
Nereden vurdu lan?
Karşıda karşıda. Tek atışta nasıl öldün ya? <laughs>
Abi her şeyim de fulldü biliyor musun?
Tek atışla gittin. <laughs> Helal olsun ya.
<sighs>
Burada bir video var, burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuştur kalpleri kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.